Üzerine işersin. Sonra bir de hangi konu ortalıkta dönüyordu ona da bir aydınlık getireyim. Yani ben tatilimde, keyfimde, eğlencemde hani bu tükürdüğüm yani böyle hep həmişə böyle düşük gəlmişik, düşəcək deyəsən. Bir de hangi konular vardı konuşmak istediğim? Ha, bir de şu araba konularına gelince. Benim bir tane arabam var. Benim bir tane spor arabam var. Ama bu fotoğraflarda gördüğünüz arabaların hepsini hoşuma gittiği için kiralıyorum. Bunu da boş boş konuşacağınıza yapabilen gitsin yapsın. Gidiyorsunuz araba kiralama, rent-a-car'lara. İşte araba parasını veriyorsun, arabanı kiralıyorsun yani. Biraz çenenizi çalıştıracağınızı, kafanızı çalıştırsanız artık siz, ancak siz de yapacaksınız da. <coughs> Vallahi canım benim hangi arabayı canım istiyorsa kiralarım, kullanırım, hevesimi öldürürüm. Lüks araba olsun, başka araba olsun. Yapabilen yapar yani. Neden buna büyük tepki gösteriyorsunuz ki? Ha. Başka ne konu vardı konuşacağım? Hadi canlı yayın açmışken tüm konuları dökeyim bari. Ne bileyim, Porsche böyle değil böyle yazılacak. Range Rover böyle değil böyle yazılacak. Ne bileyim, Bentley böyle değil böyle yazılacak. Sanki hepiniz Bentley kullanıyorsunuz, hepiniz Range Rover kullanıyorsunuz da bir ben onun adını yanlış yazdım. Yani o yorumda onu görüp de hemen Google'a yazıp onun adının gerçeğini öğrenmediyseniz ben de artık naz değilim yani. İnsanlar bir garip ya. Yemin ederim insanlar bir garip. Herkes aklına geleni konuşuyor. Herkes aklına geleni konuşuyor. İşte arabaymış, oymuş, buymuş. Açık açık söylüyorum işte. Araba, hoşuma giden lüks arabayı kiralıyorum. Yani. O gün de bizim çuşkalardan biri dedi ki dişinde kızıl var. Yazık, o hardan bilsin ki dişə taş taxırlar. Allah bir hansı kəndin qıcısıdır, hardan bilsin? Başka ne konuşacaktım ya?
Sanki ben bikini giyineceğim. O dünyada siz cevabını vereceksiniz. Ne bileyim, sanki ben bir yanlış yapacağım. Benim yerime siz cevabını vereceksiniz. Size ne be? Kendi vücudum, kendi kararım. İsterim bikini de giyerim, isterim başka şey de giyerim yani. Size ne? Size neden bu kadar girip de çıkmıyor anlamıyorum ki. Yani bazı eleştiri yapanlara söylüyorum. Size girip çıkan ne? Ha, Feryal da burada mesela. Tamam, bize ne yazıyorsun da o zaman ne yorumlarda ağzınızı açmışsınız, ağzında bok dökülüyor yani size ne? Kız kızmadım be. <laughs> Kızmadım. Feryal, bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu ifşa sayfalarının bazıları hep beni savunuyor ya. Bazı insanların işte zoruna gitmiş, ifşa sayfalarına şey yapmışlar. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu kötü yorumlarda falan eskortsun diyenler nereden biliyorsunuz? Giderken ananızı mı avradınızı mı yanımda götürüyorum? Ha, bu sorunun bir cevabını versenize, nereden biliyorsunuz? Yoksa direkt kendiniz mi benim yanımda geliyorsunuz? Kızlara sesleniyorum burada. Erkeklere de işte söylediğim gibi hangi akrabanızı yanımda götürüyorum? Ananızı mı? Karınızı mı? Hangisini götürüyorum da burada böyle yanıyorsunuz burada?